Masum 266. bölüm bizleri yine heyecana sürüklüyor. Masum 266. bölümde polis Mera'ya zarar vermeye çalışanların peşini bırakmıyor. Polis Mera'nın kamp sırasında öldürülmek istendiğini bildiriyor. Kokila'ya geçmişini hatırlatmak için baskı yapılmaması istendiği için Kokila herkesi karıştırsa da kimse buna itiraz etmez. Kokila aile üyelerinin yanına gelir. Konuşma bir anda kesilir. Kokila şüphelenir ama Nani ve büyükannenin ne konuştuğunu öğrenemez. Ailesinin arkasından iş çevirdiğini düşünür. Urmila Gauri'ye hediye almak için Daval'ın hırsızlardan aldığı paradan bir miktar ister. Daval parayı yetimhaneye bağışladığını söyler. Ama Urmila buna inanmaz. Paraları almak için plan yapar. Rashi Mera'nın doğum gününü kutlamak için pasta siparişi verir. Kokila kapı girişinde Rashi'yi fark eder. Ama Rashi yalan söyler ve pastayı çocuk odasına getirir. Kokila dışında herkes karanlık çocuk odasında Mera'nın doğum gününü kutlar. Ahem ve Gopi pastayı keser. Alkış sesini duyan Kokila çocuk odasına girdiğinde tüm aileyi orada görür ve şaşırır. Rashi film izlediklerini söyler ama televizyon kapalıdır. Parag film bittiği için televizyonu kapattıklarını söyler. Kokila şüphelenir. Polis müfettişi Ahem'i arar. Gauri davasında yeni bir gelişme olduğunu söyler. Ahem müfettişle evde görüşür. Müfettiş kampta Gauri'nin düşmesinin tesadüf olmadığını, ipin bıçakla kesildiğini söyler. Ahem Gauri'nin 8 yıl önce öldü zannettikleri kızları Mera olduğunun testle ispat edildiğini söyler. Gopi kızın piknik alanından 120 kilometre uzaklıktaki tapınağa götürüldüğünü, bu işin planlı bir iş olduğunu söyler. Ahem polis müfettişine kamp alanının güvenlik kamerasından bu işi yapan kişiyi belirleyip belirleyemeyeceklerini sorar. Müfettiş belirlemeye çalışacaklarını söyler. Soruşturma genişlemiştir. Rada yanlarına gelince konuşmaları duyar. Rada çok gerilir. Gopi bunu fark eder ve neden gergin olduğunu sorar. Rada bir şeyin olmadığını söyler ve oradan ayrılır. Rada yine Tripti'yi arar ama ulaşamaz. Rada Tripti'nin evine gider ama Tripti evde değildir. Onun gelmesini bekler. Çok geçmeden Tripti oraya gelir. Rada telefonu kapalı olduğu için ona kızar. Tripti güvenlik olması için yaptığını söyler. Rada olanları anlatmaya başlar. Gauri'nin kimliğinin açığa çıktığını, Kokila'nın da yakında hafızasının yerine geleceğini söyler. Rada Tripti ile kaçmak ister ama Tripti evde ne olup bittiğini görebilmeleri için Rada'nın son ana kadar evde kalmasını ister. Kaçarlarsa polis kısa sürede onları yakalayacaktır. Rada gece geç vakitte Modi konağına döner. Kokila'nın Jigar'ı kapı girişinde yatmaya mecbur ettiğini görür ve saklanır. Jigar uyuyana dek içeri girmek istemez. Ama Rashi Rada'yı görür. Rada tapınaktan geldiğini söyler. Rashi ona inanmaz. Tartışmayı Jigar sonlandırır. Doktor Kokila'yı muayeneye gelir. İlacı değiştirir. Modi ailesinden Kokila'nın hafızasının geri gelmesi için baskı yapmamalarını ister. Rada doktorun değiştirdiği ilacı Tripti'ye söyler. Gopi Kokila'nın yeni ilaçlarını getirir. Çok geçmeden Rada Kokila'nın odasına çay getirir. Kokila banyoya girer. Kokila banyoya girince Rada Kokila'nın ilaçlarını değiştirir. Ancak Parag'ın içeri girmek üzere olduğunu görünce hemen yatağın altına saklanır. Gopi ile Rashi konuşurlarken evde olup bitenlerden Kokila'nın haberdar olması gerektiğini ama sağlığı nedeniyle sakladıklarını söyler. Bu cümleyi duyan Kokila onların yanına gelir. Rashi ve Gopi yine yalan söylerler.
Bir şeyler döndüğünden emin olan Kokila gerçeği duyana dek tek kelime konuşmayacağını söyler. Akşam Parag odaya girince Kokila onu hırsız zanneder. Kokila iyileşeceğine kötüleşmektedir. Daval akşam eve giderken bir kadının bazı adamları dövdüğünü görür. O sırada kadının arkasından birisi kadına sopayla vurmak ister. Daval ona engel olur. Kadın olayı yanlış anlayıp Daval'a bir tokat atar. Daval oradan ayrılırken nüfus cüzdanını yere düşürür. Kadın Daval'ın nüfus cüzdanını alır. Kinjal Daval'ın yüzündeki izleri görür ve ona ne olduğunu sorar. Daval olanları anlatır. Kinjal kadına kızar. Ertesi gün Daval'ın evde olmadığı sırada önceki günkü kadın Daval'ın kimliğini geri getirir. Kinjal onun Daval'a vuran kadın olduğunu anlar ve tartışma başlar. Kadın ne zaman başınız sıkışırsa beni arayın diyerek ona kart vizitini verir. Gopi Kokila'nın ilaçlarını kontrol etmeye gider. Kokila'nın odasına girer. Dolabı açtığında Kokila kızar. Misafirlerin dolaplarını karıştırmaması gerektiğini söyler. Rada yakalanacak mı? Gerçekler ortaya çıkacak mı? Devamı Masum 267. bölüm özetinde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.